Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Bakara suresi 9. ayetinde bulunan yuhadi'unallâhe vellezîne âmenû. Bu âmenû'yu bina olarak müzakere yapacağız inşallah. Âmenû ifal babından fiil mazi bina malum cem müzekker gayiptir. Mazisinin başına hemze emine kökü emune emine de olabilir. Emune ye'münü 5. bab, emine ye'menu 4. bab. Her iki babtan da gelebiliyor. Mazinin başına hemzenin getirilmesiyle e'mene oluyor. Uzatıyor. İkinci hemze uzatmak için kullanılıyor. Amene. Sadece amenu olarak 219 defa geçtiğini bilelim. Emine kökünden fiiller 879 defa geçiyor. Bunu bilelim. Mazinin başında hemze olduğu için mücerretine mehmuzel fa'dır. Yani mehmuz fiildir. Emine ye'munu, emune emin olmak demek. Dördüncü baptan gelirse emine ye'munu minle beraber kullanılıyor. O da emniyetli olmak demektir. Emene ba ile beraber hani ifal babı müteaddidir. Burada mesela geçişli olarak kullanılmamış. Ba normalde amene ba ile beraber kullanıldığını bilelim. Şimdi fiilimizi çekimini görelim. Amene, amena, amenu, amenet, amenete, amenne, amente, amentuma, amentum, amenti, amentuma, amentunne, amentu, amennâ, amennâ.